Nedir fitoterapi? O zaman onu değil mi öğrenelim önce?
Evet. Fito bitki demek, terapi de tedavi demek.
Hı hı.
Bitkiyle tedavi demektir. Yani bu bilimsel bir metottur, tıbbi bir metottur.
Tamamen doğayla tedavi.
Tabii yani bitkiyle, <laughs> bitkiyle tedavi bu.
Muhteşem. En sevdiğimiz doktor.
Aslında bu konu e, hani insanlığın tarihi kadar eski bir konu.
Evet.
Hastalıklar sadece bugün ortaya çıkmadı. İlk insan da hasta oldu. Hazreti Adem ve çocukları da hasta oldu. O günden bugüne kadar da hastalıklar hep var. İnsanlar hasta olunca tabii ki doğal olarak çareler aradılar ve bitkileri. Biz bunu eski kalıntılarda da görüyoruz zaten. E, mumyaların yanında da bakıyoruz, yanlarında bitkiler de var.
Evet.
Yani tarih boyunca bitkiler zaten insanlığın hastalıklarının tedavisinde, önlenmesinde kullanılmıştır. Ha şimdi ne oldu? Değişen şey ne oldu? Bu bitkilerle yapılan tedavinin etkinliği ve önemi, etkinliği ve önemi günümüzün modern tıbbi incelemeleriyle de beraber ortaya çıktı ki çok etkin bir tedavi metodu. Bilimsel bir tedavi olduğu ortaya çıktı ve yasallaştı. Türkiye'de de yasallaştı. Biraz geç oldu.
Ya neden o kadar geç oldu ya?
Avrupa'da
Doğa, doğayla şifalandırmaya çalışıyorsunuz insanları.
keşke daha erken olsaydı da e, doğru fitoterapi uygulamalarına biz de daha erken kavuşsaydık.
Keşke, keşke. Evet.
Avrupa bizden otuz kırk yıl önce buna kavuştu.
Kesinlikle.
Uzak Doğu, yani Çin, Japonya vesaire, onları zaten saymıyorum. Onlar fitoterapiyle zaten iç içe bir hayat yaşıyorlar.
Hı hı.
Ama şimdi iki bin on dört yılından itibaren, Ekim ayı iki bin on dört yılından itibaren doktorların uygulaması şartıyla ve yetkili olan doktorların, yani sadece tıp fakültesinden mezun olmanız yetmiyor. Bu fitoterapi uygulamalarını yapma yetki ve belgesini de almanız gerekiyor.
Evet.
Yani ciddi bir iş.
Yani belgesine mutlaka bakın.
Ciddi bir iş.
Evet.
Niye ciddi bir iş? Çünkü şöyle bir algı var toplumumuzda. Yani her bitki e, zararsızdır. Ben neyi kullanırsam kullanayım. E, dolayısıyla bana bir şey olmaz. Bu tez doğru bir tez değil. Böyle olduğu için e, bu konunun uzmanı lazım. Tıpta zaten genel bir kural vardır. Bütün tedaviler için de bu geçerlidir aslında. Sadece fitoterapi ile ilgili olarak değil. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani hastanın kendisini kendi koşullarıyla incelemeniz lazım. E, bu konunun uzmanı olmayan bir insan, fitoterapi eğitimi almamış bir insan, bakın doktor olmak bile yetmiyor. Nasıl böyle bir şeyin altından çıkacak? Eğer fitoterapiyi doğru uygularsak, emin olun pek çok hastalığın hem önlenmesinde, hem tedavisinde, hem de diğer tedaviyle entegre, tamamlayıcı bir şekilde kullanılmasında çok olumlu neticeler alabiliyoruz.
Daha yavaş mı sonuç alıyoruz fitoterapi tedavilerinde?
Daha yavaş demek doğru değil. Şimdi e, hastalıkların tedavisi temelli olduğu için fitoterapide, yani belirtilerin ortadan kalkması değil. Yani sizin ateşiniz vardır, bir ateş düşürücü alırsınız. O anda pat diye ateşiniz gider.
Ama ateşi ortaya çıkan hastalık ortadan kalkmış değildir. Hmm. Veya tansiyonunuz var, işte damar sertliğinden kaynaklanan veya başka faktörlerden kaynaklanan bir ilaç alırsınız, o dakikadan veya işte çok kısa bir zaman sonra tansiyonunuz düşer. Ama tansiyonu ortaya çıkartan hastalık ortadan kalkmış değildir. Aynı şeyi şeker için de söyleyebilirsiniz. Fitoterapide bitkilerin etkinliği uzun zamanda oluyor. Bir günde, iki günde değil dediğiniz doğru. Yavaş değil ama onun doğası böyle. Bitkilerle tedavi belirli bir zaman gerektiren bir şeydir. Tabii bu hastalığa bağlı, kişiye bağlı, hangi bitkinin ne şekilde kullanılacağına bağlı birçok faktöre bağlı.
Alternatif tıp dediğimiz bitkiler mi oluyor? Çok fazla duyduğumuz bir şey diye aklıma geldi.
Alternatif tıp da deniyor buna.
Hı hı.
Batı'da bu ifade de kullanılıyor.
Yanlış bir ifade mi?
Yanlış, eksik bir ifade.
Aslında gerçek tıp bu.
Alternatiften hayır hayır o manada değil. Alternatif demek hani bir, bir tıbbi tedavi var, onun karşısında bir tedavi, böyle bir mantıkta değil.
Var. Evet.
Yani fitoterapiyi uygulamak demek, fitoterapiyi uygulayacak olmanız demek, diğer te- tıbbi tedavileri bir kenara bırakmanız değil.
Hı hı.
Bu manada alternatif değil. Yani biri varsa öbürü yok anlamında değil.
İkisi bir yürüyebilir mi?
İkisi beraber yürüyebilir, bazı durumlarda tek yürüyebilir vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu tedavi zaten tanımda da, GETAT tanımında da geleneksel bir tedavi çeşididir. Yani tarih boyu uygulanan bir tedavi çeşididir ve tamamlayıcıdır.
Hı hı.
Mevcut tedavileri de tamamlayıcıdır.
Hı hı.
Ama mesela bazı zaman olur, e, hasta diyelim ki klasik mevcut tedavilerden istifade edemeyecek özel durumu vardır.
Hı hı.
Bu sefer de alternatif bir tedavi haline gelir.
Evet. Hı hı.
Ama şunu demek istiyorum. E, fitoterapi çok önemlidir. Tarihte bildiğimiz en iyi fitoterapistler aslında e, çok bize yakın olan insanlar. Nedir? Anadolu coğrafyasındaki İbn Sina.
Hı hı.
İbn Sina deyince kimse dudak bükebilir mi yani?
Asla.
altı yüz yıl batıya tedavi tıbbı öğretmiş olan insandır. Ne yapmış peki bu? İşte altı yüz küsurat bitkiyi tanımlamış. Kendi kitabında, Kanun adlı kitabında bitkilerle nasıl tedavi edileceğini tek tek yazmış.
Nasıl biz bu konuyu böyle gerilerde bırakmışız ya? Yani inanılır, bizim cennet değil mi Türkiye bitki açısından?
Yani bunu anlam... Şimdi, şimdi bakın.
Ha, bilmiyoruz bile yani, gerçekten böyle dört e, kulağımla dinliyorum, bilmediğim bir konu çünkü çok enteresan.
Yani Anadolu bitki zenginliği açısından dünyadaki en nadir ülkelerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Anadolu'da,
Hangi bitki aklınıza gelen mesela en çarpıcı, şu şuna iyi geliyor diyebileceğiniz?
şimdi oraya geleceğim ben. Yani Anadolu'da üç bin beş yüz tane bitki çeşidi var. Bunlardan bin iki yüz elli kadarı, daha fazlası hatta sadece Anadolu'da var. Şimdi İbn Sina sizin topraklarınızda yetişecek.
Hipokrat sizin topraklarınızda yetişecek bir tıp adamı olacak. Dioskorides, bunlar hep eski tarihlerdeki dünya çapında ünlü olan insanlar. Ama biz bitkisel tedavide çok geri kaldık. O yüzden açığı kapatmak için çok çalışmamız lazım.
Evet.
Fitoterapiyi etkin ve doğru bir şekilde kullanmamız lazım.
Hocam en etkili bize şu bitki şu hastalığa, mesela kanser tedavisi için falan öyle tedavileriniz var mı bitkiyle?
Şimdi şunu söyleyeyim size. Kanserde de, kanser hastalığında da ki çok önemli bir sağlık sorunu. Yani bugün ölüm sıralarında ikinci sırada geliyor. Yani kalp damar rahatsızlıklarından sonra ikinci sırada geliyor. Kanserde de, diğer kronik hastalıklarda da, yani damar sertliğinde, şeker hastalığında, karaciğerle ilgili problemlerde, kronik karaciğer yetmezliğinde, kalp damar problemlerinde, beyin problemlerinde, yani beyni ilgilendiren hastalıklarda, ayrıntısına daha ciddi hastalıklarda bile etkili ve fonksiyonel tıbbi bitkilerin böylesi etkinliği var.
Daha ciddi hastalıklarda.
Bugün bakıyoruz toplumumuzda birçok sebep var. İşte Ümit Bey az önce programda da bahsetti. Birçok sorunlar, yani sağlığımızı etkileyen olumsuz faktörlerden bahsetti.
Evet.
Bu olumsuz faktörler dolayısıyla insan bünyesi zarar görüyor. Neyi zarar görüyor? Erkeklerdeki üreme organları zarar görüyor. Sperm sayısı, çocuk sperm oluyor? Erkeğin spermi, kadının yumurtası. Bugün bakıyoruz toplumda inanılmaz derecede bir bozulma var. Yani sperm sayısında çok ciddi bir azalma var.
Kısırlık var.
Gencecik çiftler çocuk sahibi olamıyorlar. Sperm sayısı düşmüş. Ve bu bozulma o kadar şiddetli ki korkuyorum ki elli yıl sonra belki insan nesli gerçekten bir kısırlıkla karşılaşacak. yüz yıl önceki değerlerde bir mililitrede yüz milyonun üzerinde sperm varken bugün on yedi, on sekiz, on dokuz milyonu, on dokuz milyonu normal kabul ediyoruz. yüz nerede, on dokuz nerede? Yani sperm oluşumunda gerilik var, kısırlık ortaya çıkıyor. Kadın yumurta olgunlaşmasında problem var, yumurta gelişme gerilikleri, erken menopoz değil de e, yumurta gelişme geriliklerini çok sık yaşıyoruz ve er, e, aileler çocuk sahibi olamıyorlar. Fitoterapinin hem erkeğin kısırlık sebepleriyle ilgili olarak sperm sayısının azlığı olabilir bu, spermin hareket bozukluğu olabilir bu. Bütün bunlarda çok güçlü bir etkinliği var. Hormon eksikliği de olabilir. Bazen bakıyorsunuz erkekteki erkeklik hormonu testosteron, bunun düzeltmeye etkili tıbbi bitkiler var.
Yapacağımız güzel bir çayla e, bu eksikliği tamamlayabilir miyiz ya da oluşmasını engelleyebilir miyiz bozuklukların?
Şimdi özellikle oraya geleceğim.
Hangi çayı içelim?
Gündelik hastalıklarda, basit gündelik, nezle grip oldum, işte bir ıhlamur çayı almak gibi veya işte midemde kramp var, işte bir papatya çayı almak gibi. Gündelik hastalıklarda bu tip çaylardan destek maksatlı istifade edebiliriz ama Daha ciddi hastalıklarda kısırlık, erkek kısırlığı, kadın kısırlığı veya kalp damar problemi veya az önce saydığım diğer hastalıklar veya kanser gibi çok önemli bir ciddi hastalıkta kendi yaptığımız çaylar veya şu bir bitkiyi kullanarak tedavi etmeye kalkmayacağız. Fitoterapinin en temel kuralını söylüyorum size.
Çünkü özellikle ben bir bitki almaya çalışıyorum.
Heh.
Hocam onu e, söylemiyor bu yüzden.
Tabii. Yani ben söyleyebilirim de şunu diyebilirim size. Yani zerdeçal bitkisi örnek veriyorum size.
Bir şey soracağım birazdan.
Geleceğim oraya. Zerdeçal bitkisi, zerdeçal bitkisi kanserde çok etkili ve faydalı. Ben yüz tane bilimsel makalede sayalım.
Evet.
Ha şimdi ben bunu söyledim diye, ha zerdeçallı kullanarak kendi kanserimizi tedavi edeceğiz. Bunu yapmayalım.
Değil. Hmm.
Bunu yapmazsak doğru yapmış oluruz. Nasıl yapacağız peki?
Nasıl yapacağız?
Evet, bunlardan istifade etmemiz lazım.
Evet, ben ısrarla bir bitki almaya çalışıyorum çünkü.
Söyledim bakın, zerdeçalı söyledim size.
Evet.
Ama böyle yapmayacağız. Uzmanı, doktorlar hem de bu konuda eğitim almış doktorlar vesilesiyle özellikle ciddi hastalıklarımızın tedavisine yöneleceğiz.
Yanlış mıyım? Mesela e, bağırsaklarımda bir hasta, bağırsaklarımdan rahatsızım. Hemen gidiyorum ya, e, gastroenteroloji mi?
Evet.
E, o doktora gidiyorum ya, size de gelsem e, iki seçenek var, ya hastaneye gideceğim ya size geleceğim mi? Bu mudur?
Bu da olabilir veya ilaç tedavileriyle bitkisel destek ve tedavileri beraber de yapabilirsiniz. Bakın şimdi tarçın getirdiniz.
Evet hocam, tarçınla ilgili, evet.
Çok basit bir örnek vereceğim size. Yani bitkileri doğru kullanmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmak için. Şimdi çok sık kullanılan kabuk tarçın, bu görüldüğü kadarıyla Vietnam tarçını.
Evet.
Ya ne alakası var işte Vietnam tarçını ile e, Seylan tarçını. Hiç duydunuz mu bunu? Seylan tarçını diye.
Ben ilk defa duyuyorum şu anda.
Şimdi oraya geleceğim. Mesela şu Çin tarçını, kabuklu Çin tarçını.
Hocam diyor ki Vietnam tarçınına dikkat, dikkat, dikkat diyor. O yüzden şu an bunu getirdim.
Çünkü niye? Vietnam tarçınının içerisinde ve piyasada şu satılanların birçoğu, tarçın diye satılanların birçoğu yüzde doksan küsuratı Vietnam tarçını.
Hangisi Vietnam?
Ha bu tarçın mı? Evet tarçındır.
Ne var Vietnam tarçınında?
Vietnam tarçınının bir gramında altı nokta sekiz miligram kumarin var. Kumarin kan sulandırıcı çok etkili bir madde. Şimdi siz özellikle bir hastalığın tedavisinde hele ki günde beş altı gram, hele ki beş altı gram Vietnam tarçını alırsanız, piyasada satılan kabuk tarçınların pek çoğu Vietnam tarçınıdır. Siz almanız gereken kan sulandırıcı, bir günde maksimum almanız gereken kan sulandırıcı miktarının yedi sekiz katına çıkıyorsunuz.
Aşıyoruz. Nasıl anlayalım?
Anlayamazsınız.
Ay.
Yani bu, bu Vietnam tarçını, bu Vietnam tarçını, onun içerisi daha da dolu gibidir böyle.
<laughs> Yamuk yumuk olan bizim mi?
Evet.
<laughs> Bu Çin tarçını.
Olsun. Ha, elma da öyle kurtluysa doğaldır.
Şimdi e, bunların içerisinde, üç tarçının içerisinde en güvenli olanı Seylan tarçını kumarin açısından. Kısacası bizim aktardan alarak tedarik ettiğimiz bitkilerde standartizasyon çok kötü ve zayıftır. Hı hı. Sadece tarçın konusunda değil, papatya konusunda da öyle. Papatya ne kadar basit.
Az önce duydum, Alman papatyasıymış.
Ama öyle bir Alman papatyası, Mayıs papatyası, tıbbi istenen papatya. Ama papatyaya çok benzeyen bitkiler var.
Evet, evet.
Toplanıyor, aktara getiriyor. Bazı bitkiler var ki Senecio tipi sarı papatya dediğimiz, kuruduğu zaman ayıramazsınız. Hepatotoksiktir, yani karaciğere toksiktir.
Hay Allah.
Heh.
Hay Allah. Her duyduğumuzu uygulamayacağız bu durumda.
Dolayısıyla aktardan oradan buradan çok basit bitkileri bile tedarik edip ben hele ki ciddi hastalıkları tedavi edeceğim derseniz çok zorlanırsınız. Bitkisel tedavinin ben önemli bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Çok temel bir şey. İbn Sina diyor ki tedavi olmayacak hastalık yoktur, tedavi olmak istemeyen insan vardır diyor. Bitkilere bu kadar güveniyor. Ben de aynı inançtayım, aynı güvendeyim.
Yani açılımına in- inanarak mı? Yani bu tedaviye inanmak mı lazım?
Hayır, bitkilerin bu kadar etkin olduğuna ortaya koyma adına bunu söylemiş. Tabii ki tedaviye inanmak pozitif bir etkidir. Ama demek istediğim şey bitkilerin birçok hastalığın tedavisinde etki olması.
Hı hı.
Birkaç cümle, vakit de daralıyor herhalde.
Evet.
Bir, özellikle kronik hastalıklarda doğru kullanılan tıbbi bitki hücrelerin kendisini yenilemesini sağlıyor.
Hocam bize bu konuları daha çok anlatın. Ya hiç bilmiyormuşuz.
Ya çok şey var.
Hakan Özkul. Hakan Özkul. Bir daha tekrarlıyorum. Çok özür diliyorum az önce.
Vakit çok sınırlı.
Hocam çok önemli bir konuymuş.
İnşallah başka programlarda konuşalım.
Lütfen daha sık gelin. Çok teşekkür ediyoruz hocama.
Peki, ben teşekkür ederim.